Hepinize merhabalar. <coughs> Bir dakika. Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Craftsman Survival bölüm iki yapacağız. Hadi, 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 hadi. Bir saniye arkadaşlar, geliyorum. Hemen şimdi. Aa, geldim de arkadaşlar, o ara <clears throat> o sırada oyun yeniden kapanmış. Puh sana pis oyun, kötü oyun. <laughs> Ay galiba beni öksürük tuttu ya. Aa. Neyse. Bismillah. Niye yaratıcına? Ha doğru, bu yaratıcıydı. Bir saniye arkadaşlar, geliyorum. Bekleyin beş saniye. Geldim arkadaşlar. Dur ya, buna girmeyeceğim. Hayır. İptal, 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 iptal. Bir saniye bekleyin arkadaşlar. Evet arkadaşlar, geri geldim. <clears throat> Ben öksürük tuttu ya bugün. Neden acaba? Neden öksürük tuttu? Neden öksürük tuttu acaba beni? <clears throat> Neyse söylemeyeceğim, boş ver. Arkadaşlar ben bir su içip geliyorum.
Yani ama mesela şeyde lavanta
Ben bir su içip geliyorum. İki saniye sonra görüşürüz. Evet arkadaşlar, gece oldu. Ben geceyi geçireceğim. Ama size göstermek istemiyorum. O yüzden görüşürüz. Evet arkadaşlar, gündüz oldu. Şimdi gidip odun ke. Aa, gel buraya küçük inekçik. Sen neden bu kadar tatlısın? Mı? Al sana. Mı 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 mı. Arkadaşlar böyle davrandığıma bakmayın. Belki de şu an açlıktan ölmek üzereyimdir. Hiçbir fikrim yok.
Kamerayı görüyor musun Efe?
Görüyorum baba.
Nerede?
Bak orada.
He?
Televizyonda, başka nerede olacak?
<clears throat> Hayır, motorda bak.
Bak şimdi. otuz yedinin ortasına bak televizyonda.
Görüyorum baba.
Bak nasıl daha çok net belli olacak şimdi. Bak görüyor musun? on dörde bak.
Gördüm, kör değilim ben. Evet, burada babam babamla konuştum arkadaşlar. Babam yanımda yarış izliyor.
Evet, Pedro Acosta kazanmaya doğru gidiyor son tura girdiğimizde.
O yüzden bir yandan onunla konuşup bir yandan video çekiyorum.
Jorge Arbolino uzun bir aranın ardından podyuma dönecek.
Selamlar çocuklar.
Avrupa kazasının ardından sarı bayraklar devam ediyor.
Hepinize merhaba.
Dixon garajına dönmüş durumda.
<laughs> Aleykümselam baba.
Ama kendisi göremiyoruz. Takımı önümüzü kapatıyor.
Hadi be, iz, iz, gaz gaz
Takımın ismine bakın. Gas Gas. As,
dokuz puana çıkıyor bu arada Acosta
diye isim mi olur ya?
Aspar Gas Gas.
Arbolino farkı.
Aspar gaz gaz ne?
Turda biterse
Şimdi Aspara Gas Gas.
Hadi her şey.
son yedi yarışa giderken bir buçuk yarışlık avantajı olacak. Pedro Acosta'nın bu iyi bir avantaj.
Aspara gaz gaz nedir ya? Bir tane yün. Koyun avlamalıyım. Arkadaşlar benim bu videoda yaptıklarımı siz asla yapmayın. Tekrar ediyorum. Sadece bir oyun da kelebek mi gördüm lan ben orada? Bak. Aa kelebek. Kelebek, cici kelebek. Tamam tamam neyse boş ver. <clears throat>
Joe Roberts, Sergio Garcia'yı
Benim koyun bulmam gerek. Bakalım şu ağacın tepe.
kovalamaya devam ediyor.
Artık çıkabilirim. Koyun var mı burada?
Ve tekrar yaklaştı. Son turlara geldiğimizde Joe Roberts podyumun son basamağı için güzel bir düello izleyeceğiz.
Hocam burada koyun var mı? Az kala düşüyordum.
Joe Roberts ve Sergio Garcia arasında. Garcia yalnız lastikler zorlanmaya başlıyor gibi.
Bismillah, bismillah, bismillah. Bismillah, bismillah.
Joe Roberts yanına kadar geldi Sergio Garcia'nın frenajda. Kim önde kalacak? Sergio Garcia avantajlı çizginin sahibi. Şimdilik önde kalmayı başardı ama Joe Roberts geliyor.
Tamamdır. Buraya yeterince yüksek.
Joe Roberts geliyor.
Buradan koyun varsa görebilirim.
Son iki tur. İlk virajda bir atak var mı? Hayır, yok. Garcia mı yoksa Acosta, Roberts mı?
Kelebekle aynı yükseklikte. Kelebeği öldürürsem içinden ne çıkar bilen var mı?
Podyumun üçüncü basamağında yer alacak.
Dur bir saniye. Dikkatli olmalıyım. Dikkat. Yani kesinlikle dikkatli değil. Dikkatli.
Acosta kazanacak, Arbolino ikinci olacak ama
Değil mi baba?
Tabii ki dikkatli olmanız lazım.
yarışımızın üçüncüsü kim olacak?
<laughs>
Dükkana giderken de dikkatli olmak lazım.
Aa, su. Su. Yaşasın. Blup blup blup. Burada balık avlayabilirim blup.
Joe Roberts'ın tabii ki bir fizik dezavantajı var Sergio Garcia'ya karşı.
Bismillah. Arkadaşlar suda balık varsa avlayacağım.
Çok daha hafif bir isim. Ee, Garcia çok fark etmeyecektir. Burada Moto iki tabii ki ama viraj sürecinde Garcia'nın bir avantajı olmasını bekleyebiliriz. Ee, Roberts'ın muhtemelen en ciddi şansı son turun ilk virajı olacak gibi. Viraj dışarıda kalmaya
Balık gördüm arkadaşlar,
Oy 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 oy.
dışarıdan geliyor Sergio Garcia.
avlayacağım şimdi.
Oy oy.
Kazadan son anda kurtardı kendini.
Oy, gördün mü Efe?
Hı hı.
Şunlara bak.
Joe Roberts'ın tabii ki bir fizik dezavantajı var Sergio Garcia'ya karşı.
Bak bak.
Çok daha hafif bir isim. Ee, Garcia çok fark etmeyecektir. Burada Moto iki tabii ki ama viraj sürecinde
Bak bak Efe.
Hı.
İzler misin nasıl?
Garcia'nın bir avantajı olmasını bekleyebiliriz. Ee, Roberts'ın
Şunlara bak şimdi.
Boğuluyorum.
muhtemelen en ciddi şansı son turun ilk virajı olacak gibi.
Bak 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 bak.
Viraj dışarıda
Babam ben...
Oy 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 oy
kalmaya çalışıyor ama kaskı
<clears throat>
oy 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 oy.
dışarıdan geliyor Sergio Garcia.
Gördüm tamam baba.
Kazadan son anda kurtardı kendini. Joe Roberts üçüncülüğü alıyor. Dediğimin tam tersi çıktı. Upuzun bir viraj içinde ilk çizgiyi yakaladı. Tuttu bırakmadı Joe Roberts ve üçüncülüğü aldı.
Hmm, vay arkadaş.
Bu...
Oğlum sen niye nefesini tutuyorsun?
Baba çünkü oyunda da suyun altına dalıyor.
Ya o tam oyunda anlıyorum da. Sen burada <laughs> nefesini tutuyorsun.
Hı.
Şimdi Sergio Garcia'dan karşı atak var son turun ilk virajında. Joe Roberts çok güzel cevap verdi.
Nefes alayım. Bismillah.
Roberts tekrar üçüncü ama Sergio Garcia bir kez daha şansını deneyecek. Bu ikilinin arkasından
Geçmiş olsun artık yetişemez.
e, gelen isim Manuel Gonzalez. Fark son turda bir nokta sekiz saniye. O fark kapanmayacaktır. Sergio Garcia bakalım son turda geçmeyi başaracak mı? Roberts bir kez daha deniyor.
Bismillah.
Bu sefer blokması yaptı. Sergio Garcia da üçüncü. Joe Roberts tabii ki bırakmayacak. Harika bir düello izliyoruz. Joe Roberts ve Sergio Garcia arasında Hindistan'da üçüncülük için.
Vay arkadaş ne yarış oldu ya.
Bakalım finish çizgisini kim önde geçecek? Artık yarım tur kaldı yarışın bitimine. Roberts bakalım ne yapacak? Bir hamlesi daha var mı A B D'li sürücünün?
Ben iyiyim arkadaşlar.
Nasıl Sergio Garcia kariyerindeki ilk Moto
Merak etmeyin, boğulmadım.
Aha.
iki podyumunu elde edecek.
Aha.
Joe Roberts bir kez daha önde.
Da ben buradan...
Roberts bir kez daha önde. Bu virajı nasıl böyle almayı başarıyor gerçekten muazzam.
Aha buradan çıkabilirim. Ben burada tavuk var, iyi. Nyam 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 nyam.
Ama Sergio Garcia bir sonraki virajda içeride kalacak.
Ne güzel gider.
İnanılmaz bir Düello izliyoruz. Hindistan'da harika bir düello izliyoruz. Üçüncülük için Moto iki'de. Çok çok yakınlar. Çok çok yakınlar.
Aa, kum.
Her şey son dakikalarda
Geçmiş
Biraz kum almak istiyorum.
mal edecek.
olsun.
Garcia biraz dışarı açılmak durumunda kaldı. Joe Roberts aldı üçüncülüğü.
Aa, bir tavuk daha.
Joe Roberts aldı üçüncülüğü.
Vay be, bugün şanslı günümde olmalıyım.
Sergio Garcia'nın hatası pahalıya mal oluyor.
Bir sürü tavuk buldum arkadaşlar.
Pedro Acosta Damalı bayrağı ilk sırada görüyor Hindistan'da. Tony Arbolino ikinci.
Balık.
Ve Joe Roberts üçüncü basamakta, o da uzun bir aranın ardından podyumda.
Ya da yok ya, avlamayacağım. Birini de avlamayayım. Allah bismillah bismillah.
Acosta, Arbolino, Roberts.
Gidiyorum, hayır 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 hayır.
İlk üç aldı Pedro Acosta.
Hayır hayır. Ben oraya gitmek istemiyorum.
Bir galibiyet daha aldı. Üst üste ikinci galibiyeti, bu sezonki altıncı zaferi Pedro Acosta'nın.
İnşallah. Bu arada ben o kadar geldim de. Ah tamam, ev burada ev.
Dünya Şampiyonası'nda puan farkını otuz dokuza çıkartıyor Acosta ve bitime yedi yarış kala Dünya Şampiyonluğu yolunda
Oha! Evimin hemen yanında göl varmış. Ben farkında bile değilim. Baba, düşünebiliyor musun bunu?
çok önemli bir adım atıyor.
Niye oğlum?
Evimin hemen yanında bir göl varmış.
MotoGP'ye Moto iki'de dünya şampiyonu olmak isteyecek.
Ama ben göl olduğuna farkında bile değilim.
Sol tarafta bir kaza var. Rory Skinner
Hemen dibinde, yan yana da denilebilir.
motosikletini çalıştırmaya çalışıyor.
Aa, koyun. Koyun, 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 koyun.
Rory Skinner ve Kota Nozane bir kaza yaşamışlar.
Koyun, koyun, koyun.
Orada arkadaşı da pozisyon içinde ama yapacak bir şey yok.
Yes. Kaç, kaç yün verdi?
Karışmamış.
Kaç yün verdi?
Nozane düşmüş.
Bir yün verdi.
Skinner'ı düşürmüş. Skinner'ın motosikleti gelip Nozane'ye çarpmış.
Ah, son bir yünüm kaldı arkadaşlar.
Hemen özür diliyor Kota Nozane gördüğünüz gibi.
Bir tane daha, bir yün daha alırsam geceleri böyle geçirmeyi bırakabileceğim.
Rory Skinner en azından yarışı bitirip yirminci olmayı başardı.
Bugün aldığım işe yaramaz eşyaları buraya bırakacağım.
Evet, bu ayrı bir Moto iki mücadelesini geride bırakıyoruz değerli izleyenler.
Çiğ somon balığını bırakmayacağım.
Acosta kazandı yirmi beş puanla.
Çünkü onun için fırın yapacağım.
Bir puan daha aldı.
Da kemiği ne yapacağım ben?
Arbolino yirmi ve Joe Roberts on altı puanı hanesine yazdırdı.
Neyse boş ver.
Kısa bir ara rica edeceğiz sizlerden şimdi. Aranın ardından podyumla birlikte ve röportajlarla birlikte yeniden burada olacağız.
Gecenin körü oldu. Arkadaşlar ben sabah olunca açayım videoyu.
Hiçbir yere ayrılmayın.
Bay bay.
Arabadan bahsediyorum.
Tamam. Hayır babam, kendi yaptığımdan.
Hemen
Tüm gece bitsin diye bekliyorum ya hani. Video, video için.
Milyoner.
Aa, taş buldum.
Kim demiş elektrikli sürüş baştan yaratılamaz diye?
Ne kadar da şanslıyım. Bununla fırın yapabilir. Yani çok fazla taş buldum değil mi?
Değişimi gördüğünüzde hemen fark edeceksiniz. Nissan Qashqai e-Power şarj kablosuz teknolojisiyle elektriğin eşsiz halini keşfet.
Dur ya, ben burayı yağmalamamış mıydım? Neyse.
Şimdi yüz yirmi beş bin T L'ye varan takas desteği avantajıyla.
O zaman bir sonraki bölümde ya da dur ya, bu bölümde. Bu bölümde madene gideceğim arkadaşlar.
MotoGP takvime bu yıl ilk kez dahil edilen Hindistan Grand Prix ile devam ediyor.
Daha doğrusu madene gitmeyeceğim de kendim maden açacağım. Evet, bunu bildiğimiz
Oo, oo, kazaya bak.
Koruyan Francesco Bagnaia'yı Jorge Martin ve Marco Bezzecchi yakından takip ediyor.
bunu bildiğimiz tehlikeli bir yoldan yapacağım.
Ha, tabii ki de hayır.
Sakatlığı devam eden L C R sürücüsü Alex Rins yerine takımın eski sürücülerinden Stefan Bradl yarışacak.
Dümdüz altıma kazarak değil. Sadece etraf, etrafımda dörde dörtlük bir merdiven oluşturacak şekilde.
Moto G P Hindistan Grand Prix'si bugün on üçte canlı yayınla S Sport'ta.
Ve burada bir maden düşersem Allah rahmetimi eyler. O yüzden çok dikkatli olmalıyım.
Hindistan'da Buddh Uluslararası Pisti'nde yeniden karşınızdayız. Moto iki mücadelesi sona erdi. Start alacak. yirmi beşinci çizgi Ricardo Rossi, David Munoz ve Joel Kelso. altıncı çizgide Jose Antonio Rueda, David Alonso ve Miguel Angeles lider.
Madene düştüm. Oha.
Zamanla yarışmayı sevenlerin hayata meydan okuyan saatiyle tanışın.
Oha arkadaşlar.
Welder W yetmiş dört. Welder W
Benim şansıma bakın. Bakın bakmasına da ben buradan nasıl çıkacağım?
yeni. Zamanla yarışmayı sevenlerin hayata meydan
Bir de boğulmadan çıkmam gerek, o da var. Hemen seni kırıp seni kapatsam. Şu üstümdeki toprakları da kırmam gerek. Arkadaşlar buradan kurtulursam direkt göle çıkıyorum o yüzden. Ve göle çıkmak benim için biraz büyük. Efendim babaanne.
Bana mandal şeyini verir misin? Şuraya koyuyorum.
İmdat. İm. Ne dedim babaanne?
Suzuka'dayız. Sevgili seyirciler, sezonun on altıncı yarışı için geri saymaya devam ediyoruz. Verstappen pole'de, Piastri, Norris, Leclerc, Perez, Sainz.
Hadi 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 hadi. Yes. Kırdım toprağı. Ver ver hadi versene toprağı bana.
Ve bu virajda
Hadi. Ee, yes.
pole hem de tur.
Tamam babaanne bekle, yardıma geliyorum.
kırk metrelik tepekte görülmeyen ama iyi bir yükselti farkı var.
Vereceğim tabii ki. Çok kritik, çok önemli. Leclerc ve Verstappen'in ilk virajdaki mücadelesi iki bin on dokuzdan ekranlara geliyor.
beş saniye bekleyin arkadaşlar, hemen geliyorum. Evet geldim arkadaşlar. Şimdi madene yeniden gireceğim. Çünkü neden olmasın.
on bir, on dokuz kaç tur var? on beş tur.
Ceza daha
Bu değil, bu, bu değil, bu değil, bu değil. Buna girmek istemiyorum ben.
ceza daha geldi sevgili seyirciler.
Hı, buna gireceğim. Bu, bu, bu.
on bir,
Stroll bitti Aston Martin'le.
yirmi beş diyelim.
Checo Perez.
Her ne kadar karanlık da olsa buraya, bunu yapmak zorundayım.
Üçüncü tur. Kaza olmuş. Demek ki üçüncü turda.
Oha ya, ta orada inek var. Lav buldum. Değişik değişik çiçekler var burada.
Rus.
Ah ölüyorum, hayır hayır. Hayır hayır hayır. Koş koş koş. Koş koş koş.
Erken saatlerde start için hepimiz hazırız.
Ölmek istemiyorum, ölmek istemiyorum.
Yeşil bayrağı bekliyoruz.
Lütfen lütfen. Yaşıyor muyum?
Logan Sargeant'a pite döndü.
Yaşıyorum, tamam.
Işıklar yanıyor ve Japonya Grand Prix'sine Verstappen'in polüyle beraber başlıyoruz.
Ben neredeyim bu arada? Ben kayboldum.
Verstappen kapanmaya çalıştı. Piastri'nin önünü kapattı gibi gözüküyor. Norris daha iyi bir ivme yakaladı şu anda. Lando Norris dışarıdan geliyor. Verstappen içeri sıkıştı arkada. Toz duman halinde sevgili seyirciler.
Arkadaşlar kaybolduğumuzun resmidir.
Verstappen şu anda liderliğini korudu. Piastri devamında Norris var.
Dur ya, benim toprağım var.
iki ve üç Ferrari'ler dört ve beş şeklinde ilerliyorlar.
Hı.
Fernando Alonso'nun şahane bir start aldığını görüyorum.
Ver abicim şunu bana.
Perez'i geçmiş vaziyette Alonso şu anda altıncı sırada. Hamilton ve Russell ilk sektörde sarı bayrakları görüyoruz. Verstappen, Norris, Piastri sıralamasıyla ilk üç devam etti.
Heh tamam geldim.
Leclerc ve Sainz dört ve beş.
Ora biraz tehlikeli arkadaşlar.
Fernando Alonso dört sıra kazandı startın ardından. altıncı sırada yumuşak lastikte nefis çıktı Alonso. Perez ve Hamilton sıra kaybeden isimler. Leclerc'e doğru mücadele devam ediyor. İki AlphaTauri pilotu neredeyse birbirine değecek Tsunoda ve Liam Lawson. Tsunoda'ya tabii bugün bir şekilde işini zorlaştıran yamuk yapan sürücünün pistten çıkması zor olabilir gerçekten de. Stroll'ü de görüyorum. beş sıra kazanmış vaziyette. Ocon çok geriye düştü. beş sıra. Bottas dört sıra gerilemiş durumda. En arkadan ilerliyor Valtteri Bottas. Guanyu Zhou'da da hasar olduğunu duyuyoruz. Ocon, Zhou ve Bottas şu anda son üç olarak ilerliyor ve güvenlik aracı devreye giriyor sevgili seyirciler. Verstappen, Norris, Piastri devamında Leclerc, Sainz bir sıra kazandı. Alonso ok gibi fırladı ileriye.
Sadece bir gün.
Yumuşak lastikte işte karbon fiber parçaları ilk viraja gelmeden piste yayılmış vaziyette ve henüz yarışın başındayken Nick Sweet'i risk almadan bu parçaları toplamak üzere güvenlik aracını göreve davet ediyor sevgili seyirciler.
Ve sonra artık uyuyabileceğim. Bakalım o bir günü bulabilir miyim?
Son on beş yarışta dokuz kez güvenlik aracı görmüştük Suzuka'da. Kırık kanatla ilerliyor Valtteri Bottas.
Ben gideyim, bir nargilemi yakayım. Hem o oğluşum da burada rahat rahat
<laughs> Video çeksin.
video çeksin. Sıpa.
Evet, babam nargileye gitti. Bu nargile yakmaya gitti arkadaşlar. Bir saniye bekleyin, akşam oluyor. Ben sabah olunca videoyu yeniden açayım. Hadi bir saniye, sizin için bir saniyeliğine görüşürüz. Evet arkadaşlar, sabah oldu, geldim. Baba arkada ne yapıyorsun? Galiba babam arkayı süpürüyor. Aa! <laughs> Ayağım. Neyse. Ben hala aç değilim bu arada. Neden? Neyse şu baltayı da artık kullanalım. Çünkü maliyeti de oluyor yavaştan. Evet. Bir iki vuruşluk canı kaldı arkadaşlar. Ve o bir iki vuruşluk canıyla da bir küçük ağaç kesilece, kesilebilir. Bismillah. Allah, son. Son bir tane kaldı ve baltayı G G. Balta gitti. Artık baltam bu. Yeni tohum mu? Tohum. Dur ya, benim çapam yok. Ça çapasız tohum dikmeye çalışıyorum. Tövbe yarabbi. Ver ya da verme abi iki çubuğu. Şu an bir tahtayı versen bana. Koy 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 koy. Oo. Sonra şu on dokuz tahtayla çubuk yap abi bize.
Bir tane de düğme yaptım. Neden yaptım lan ben düğme? Neyse boş ver. Atarız bir yere artık. Bu arada bu balık ölüyor bu galiba. Allah çarpmış bu balığı. Balık çürüyor arkadaşlar bu arada. Şimdi ne yapacaktık çapa? Çapa bir tane yeter. Hop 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 hop. Abi huç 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 huş ağacı fidan ne ara geldi bana? Neyse işte seni de şöyle ekelim. Büyürsün de. İnşallah evimizin bir kısmını. Yok abi ben güvenemeyeceğim. Seni alalım. Şuraya ek. Şuraya. Aa, tahtaya ekilmiyor. Şuraya ekelim. Bak bu alan bomboş. Şuraya ekelim seni. <laughs> Şimdi göl neredeydi göl? Aha. Ş- göl değil bu. Şelale mübarek. Maşallah şelale bu. Göl denemez buna. Evet, elimdeki toprakların tümünü burada kullanmam gerek arkadaşlar. Niye diye sormayın. Hatta belki bundan sonra madene, bu madene bile giremeyebilirim. Öyle yani. Fıkış, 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 fıkış. Şimdi sen çapa çapaladım, tohumları ektim. Tamam, bu tohumlar burada büyüyecek. O tohumlar orada büyüyene kadar ben ne yapacağım? Bilmiyorum onu. Yanına koydum. Sen şöyle. Vallahi arkadaşlar bu tohumlar büyüyene kadar benim bir şeyler yapmam gerek. Bu tohumun büyümesi uzun sürecek galiba.
Tamam o zaman ben de ne yapayım? Eve gideyim. İnek, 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 inek. Aa, daha iyi geldi. Hiç koyun yok mu abi ya? Aa, hep inek, tavuk, tavşan. Gerçi tavşanla daha karşılaşmadım ama. Hep inek. Koyun yok hiç ya. Neden? Şeker kamışları. Onlarla şeker yapabilirim. Bir inek daha. İnşallah şu anda kaybolmuyorumdur arkadaşlar. Öl, öl. Öl, öl, ölsene pislik. Tamam buradan, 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 buradan değil galiba. Tamam bunu hatırlıyorum. Oha. Oha. Arkadaşlar. Kamp alanı buldum. Yatak bile var. Tamam yatağı çal. Fırını çal. Fırını ver. İki tane fırın. Burada kimse kalmıyordur inşallah. Bir sürü yiyecek var. Kurabiye var. Fırında patates var. Ver abi ver ver ver. Ver ver ver. Burada biri oturuyorsa şu an her şeyini çalıyorum arkadaşlar. Uuu, kömürü bile var. Daha iyisi olamaz galiba. Hı.